Şuşa. Şuşanın kalası. kendi adı ne olur? Daşaltı. Daşaltı kendi. Bakın. Benim vatanımın iki doğulanlarının düşmenden azad ettiği kent, torpahlar, Şuşa kalası. Bak bizimkiler bu kalanın gördüğünüz ekranda gördüğünüz bu kalanın kayalarından cengaver kimi. Qaraoğlu kimi dervişlər erməni cavab vermişlər. Baxın. <laughs> İndi bizim insanlar buraları qurub abatlaşdırıb yaradılar. Onların xaraba qoyduqları torpaqlarımızı işğaldan azad edib. Gördüyünüz kimi yol çəkib bu çatın sıldırımlı kayalardan geçerek Şaya yol çekirler İlahi Allah sana çok şükür ay Allah Allah sana çok şükür ilahi Bakın Artık buralar bizim Bizim torpahtı bizim Bakın o kayalara Görün hansı kayalardan bizim Cengaver oğlanlarımız Kanları boğazına çıkarak torpahlarımızı geri kaytardılar.